Samsun ilinin Bafra ilçesinde Elifli Hara mevkiinde 105 dönüm üzerine kurulu. Üretim, imalat, depolama tesisi olarak kullanılmaya müsait. Açık alan olarak tır giriş çıkışları, otopark alanlarımız, ortak kullanım alanlarımız mevcuttur. Kiralık yerlerimizi yerinde tespit etmenizi öneririz. En ufak ayrıntısına kadar düşünülmüş, içinde 20 çarpı 50 metre ölçülerinde 36 adet birbirinden bağımsız binası, ağır tonaj araç giriş çıkışı, çeşitli büyüklüklerde güvenlik ve hizmet alanları, lavaboları ve personel yatakhanesi ile beton yolları, su kanalları ve isale hatları tamamlanmış altyapısıyla 36 bin metrekare her bir bina içi ekleriyle 40 bin metrekare kapalı alan, 25 bin metrekare yol, 40 bin boş arazisi, toplamda 105 bin metrekare alana sahip üretim, imalat, depolama kompleksimiz siz kurumsal firmalara uzun vadeli kiralık olarak sunmak istiyoruz. Mevcut yerimizde sizleri de görmekten mutluluk duyarız. Eliflitrade.com.